Ebru neler yapıyorsun bugün?
Bugün valla kavurmalı bayram e, malum bayram dolayısıyla da birazcık e, tereyağlar, kremalar, lokumlar, hurmalarla e, çok güzel bir e, üç tane tarifim var. Elmalı kadayıf, kavurmalı tart ve e, lokumlu hurmalı kurabiye. Aslında hurmalı yapacağım da bir de lokumluyu göstermek için getirdim.
Çok güzel.
Çok e, evet
Hurma nerede olursa olsun benim e, favorim.
favori, evet çok da pahalı.
E, ne yapıyorsun? Hurmalıdan başlayacaksın önce.
Önce tarttan başlayacağım.
Tarttan başlayacaksın.
Çünkü e, kavurma nasıl pişirilir birazcık da ondan bahsetmek istiyorum.
Tart kalıbını beğendin mi?
E, çok güzel. Güle güle kullanalım.
Çok güzel. Ben aldım geçen gün, getirdim, hediye ettim.
Çok güzel.
Yani bakın ne kadar güzel. Yani evime alıyordum.
Çok hoş.
Niyeyse benim evdeki nerede? Yani, e, bilmiyorum, bir şeyi yok yani. Kendime alırken buraya da bir tane aldım. Baktım şefler çok zorlanıyor. Bu çok kullanışlı bir şey değil mi?
E, çok kullanışlı. Kırılmadan tartı kolayca çıkarabilmek için falan.
Ha, çok basit bir şeymiş. Ben e, buraya aldım. Hani güle güle kullanalım.
Evet.
Buyurun.
Şimdi e, tereyağımız var. Buz gibi bir tereyağımız var. Üzerine unu ekleyerek güzel bir tart hamuru hazırlayacağım. Tart hamurunun özelliği de e, içerisinde tabii e, et olacağı için hamur da şık görünsün diye.
Aa, tart hamuruna biber koyuyorsun.
Evet, evet birazcık da kekik koyuyorum.
Metabolizma hızlandırıcı biber.
Böyle hamur da etin altında şık görünsün diye. Ve kavurmayı yapacağım hamuru hazırladıktan sonra. Ee, burada şerbetim kaynıyor çünkü e, elmalı kadayıfımız var. Onun da şerbetini kaynatıyorum. Bugünkü tariflerimiz bunlar.
Süpersin. Süpersin. Ee, şimdi bir doğum günü var. Ona e, kafam takıldı. Onu söyleyeceğim. Ondan sonra e, yine devam edeceğiz. Efendim bugün benim evdeki yol arkadaşım sevgili Gülay'ın e, kızı Hazal Emre'nin doğum günü ve makyözüm e, Saime'nin kızı e, Tuğçe Yıldız'ın doğum günü. İkisini de çok seviyorum ve çok öpüyorum, kutluyorum. Nice mutlu yaşlar, yıllar diliyorum. E, ikisi de dünya tatlısı. Ayrıca bugün kimin doğum günü ise haksızlık etmeyelim, onların da doğum günü kutlu olsun. Bu tarafa doğru geçiyorum. Ebru sen e, tart hamurunu yoğururken bu tart hamuru önce dağınık bir şey oluyor, sonra mı yumuşuyor?
Sonra toparlanıyor. Bulgur gibi bakın. Ee, sonra toparlanacak. Biraz da buzdolabında bekleteceğim ki hamur daha böyle kat kat olsun.
Güzel. Harikasın, harikasın. Sonra şu e, hurmanın faydalarını saymak istiyorum. Say say bitmiyor. Çok e, yararlı. Ebru'cum şimdi nereye geliyoruz?
Eldivenlerimi giyiyorum.
Tart hamurunu yaptın, dinlenmeye mi koydun?
Dinlendirdim.
Ona, ona ne konacak üstüne?
Ee, onun üzerine kuru fasulye koydum. Yağlı kağıtla, biliyorsunuz tart hamurunu fırında.
Nerede o şimdi?
Aa, üstüne şey yağlı kağıt koyup kabarmasın diye kuru fasulye koyarak fırınladın.
Evet. Kuru fasulye koydum. Fırınladım. O piştiği zaman burada güzel bir kavurma hazırlıyorum. Kuzu etiyle. Ee, çok fazla et kullanmıyorum. Yani çok az, e, üç yüz gram kadar bir et bile yeterli. Soğan ve çok az tereyağla et güzelce pişecek. O fırında pişerken et de pişecek.
E, peki şunu soralım, önümüz bayram, kurban bayramı.
Hı hı.
Kurban kavurmasıyla da olur mu bu? Ya, heh.
Zaten onun için yaptım. Ee, kurban kavurması için yaptım. Kavurmayla çok güzel bir tarif bu.
Peki kavurmanın iriliğinde olur mu? Biraz daha mı küçük kesmek?
Onları birazcık daha küçük kesmek lazım. Ee, dana etiyle de hazırlanabilir ama dananın pişme süresi uzun. Ona birazcık daha dananın kavurmasının nasıl olduğunu anlatırım şimdi.
Tamam.
Ee, ben kuzuyla hazırladığım için kendi suyunda e, çok kısık ateşte etler pişiyor artık. Eğer dana eti kullanacaksak da yine çok küçük küçük doğranmış dana etleri e, önce kendi suyunu çektireceğiz etleri tencereye koyduğumuzda.
Evet.
Biraz tereyağı, e, soğanı mümkün olduğunca iri doğrayacağız ya da bütün koyacağız. Yani kavurma yerken soğan yemek istemeyiz e, hiçbirimiz. O yüzden de e, soğan mümkün olduğunca iri olacak ya da bütün koyacağız. Danada birazcık su ekleyeceğiz. Su ekleyeceğiz ki o suyu tekrar çekecek. Birazcık daha ekleyeceğiz, biraz daha çekecek. Yumuşacık bir dana kavurmamız olacak.
Evet. Şimdi neye geçiyoruz?
Şimdi kadayıfımız var. Elmalı kadayıf. Porsiyon porsiyon hazırlayacağım. Güzel e, şu fincanda bunları hazırlayıp içlerine elma koyacağım. Ters çevirip fırın tepsisine dizeceğim bunu.
Evet, görelim.
E, şimdi kadayıfları elimizle mümkün olduğunca şöyle küçük parçalara bölüyoruz ki e, rahat çalışabilelim diye. Sonra da tereyağı var. Onun dışında evet.
Ay çok güzel bir ülkede yaşıyoruz. Dolu dolu, her şeyi zengin bir ülkede yaşıyoruz. Gerçekten e, ne güzeldir şu kadayıf. Yabancılar bunu yani böyle yok karides, kadayıflı karides yapıyorlar, yok başka bir şey yapıyorlar.
Tabii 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 tabii.
Bizden görmüşler, alıyorlar, yapıyorlar.
Evet, bir şeyler.
Ama biz bunu senelerdir böyle tatlısını.
<laughs>
Ama şimdi tuzlu şeylerde de çok kullanılıyor kadayıf.
Çok var. Ben tavukla da yapıyorum, etle de kullanıyorum, balıkla çok güzel oluyor.
Bak çok güzel oluyor.
Peynirle.
Balıkla mı? Ay yapsana bunları burada.
Tabii tabii balık. Peki yapalım bir gün.
Evet.
Şimdi şöyle, yağı maalesef bayram bu. Ee, yağı sakınmıyoruz.
Peki sakınmayalım.
Yerken dikkat ediyoruz.
Sakınmayalım. Evet.
Şöyle güzelce elimle.
Bazı şeylerde de yani burada anlatıyoruz, yapıyoruz. Şeflere diyorum ki niye zeytinyağı? Ya olmuyor ya <laughs> diyor.
<laughs> Bazı şeyler de böyle, yani adabıyla yapmak lazım. O yüzden e, yerken dikkatli olalım.
Pekala, pekala tamam bayram ben bir şey demiyorum. Yerken de tabii abartmamak lazım.
Evet. Şimdi ben bir tanesini göstereyim. Şimdi bunu birazcık daha, çünkü ben yağı yedireceğim. Şöyle e, kadayıfımızı bardağımıza koyacağız.
Ortasına, şimdi elmaları pişireceğim. Onu da anlatmam gerekiyor. Ortasına elmaları yerleştireceğim. Sonra tekrar bir parça kadayıfla şöyle üzerini kapatıp böyle ters çevirip top top tepsiye yerleştireceğim. Son derece basit.
E, elmanı ne yaptın? Nasıl hazırlıyorsun? Şimdi onu söyle bize.
Şimdi, şimdi elmaları çok az tereyağı koyarak e, şöyle soydum, küp şeklinde doğradım.
Soydun.
Tavada soteleyeceğim. Çok fazla değil. beş altı dakika yeterli.
Ya bu çok iyi fikirmiş. Ben bunu yapayım.
Evet. Şeker kullanmayabilirsiniz. Mesela hani burada sağlıktan yana olabiliriz birazcık. Zaten tatlı şekerli.
Ben kahverengi şekeri, e, sen bunu da mı kullanacaksın?
Evet, biraz kullanacağım. O biraz...
Ben kahverengi şeker, bakın ben bunu çok kullanıyorum. Her şeyde kullanıyorum.
Evet.
Kekte kullanıyorum.
Evet.
Ee,
Beyazlamamış en azından. Daha e, doğala yakın.
e, Ebru'nun kolyesi çarpıyor mu? Ee, galiba birazcık. Ben kolyeyi azıcık alabilir miyim Ebru'cum?
Tabii ki. Sonra geri alacağım.
Sonra tekrar sana vereceğim. Hayır bak buraya koyuyorum.
<laughs> Tamam.
Şöyle yapıyorum.
Teşekkür ediyorum.
Evet.
Şimdi birazcık da yağını koyduktan sonra elmaları
Azıcık böyle yumuşatacaksın orada.
evet yumuşatacağım ki tarçın ve ceviz.
Sonra ne koyacaksın içine? Tarçın ve ceviz koyacaksın. Elmanın yakışanı zaten.
Ve e, öyle tabii bademi de e, birazcık kavuracağım, piştikten sonra tatlının üzerine serpeceğim.
Ya bu çok iyi fikirmiş.
Evet.
Yani bu sene bence hani bayramlarda biz klasik kadayıf yaparız. Kadayıf tatlısı yaparız.
Evet.
Bence bu çok iyi bir fikir olabilir. Hepimizin evinde şu fincanlardan veya bir muhallebi çanağında da e, şöyle küçük bir şeyde de yapabiliriz.
Tabii ki ne varsa tabii ki
Ne varsa elmalı kadayıf tatlısı yapacağız. Şerbet falan dökmeyeceğiz üstüne.
dökeceğiz, dökeceğiz. Az bir şerbetimiz var. E, şey, kadayıf tatlısı ve bayram maalesef, özür diliyorum ama <laughs> yok, dökeceğiz.
Ay çok güzel. Yo hayır, ben dökmeyeceğiz gibi e, düşünmüştüm. Şerbeti de var.
Hatta ayvalısı çok güzel oluyor.
Ebru harika kurabiyesini gösteriyor şimdi. Bu ayrı bir şey. Elmalı kadayıf ayrı. Bu da ayrı bir şey.
Evet.
Hemen anlatalım.
İçerisinde bir su bardağından iki parmak kadar eksik kremamız var. iki yüz gram tereyağı var ve kulak memesi yumuşaklığında olması için de un var. Bunu unu e, yavaş yavaş ekliyorum ki kıvamını kolay e, ayarlayabilelim diye. İçerisine herhangi bir şekilde kabartma tozu, şeker, hiçbir şey kullanmıyorum. E, sevgili arkadaşım Nevin'in tarifi bu. Çok sık yapar.
Heh, güzel.
Ona da sevgilerimi gönderiyorum.
Süper güzel. Ben de sevgilerimi iletiyorum. Her ne kadar tanımasam da sağ olsun. E, antioksidan kaynağı lohusalar için çok faydalı. E, kötü huylu kolesterolü düşürüyor. Kan yapıcı, sindirim sistemini çalıştırır. Kansere karşı koruyucudur. Evet, kurabiyelerin içine e, hurma ve ceviz koydun.
Evet.
Kurabiyelerini pişirdin. Elmalı kadayıf harika oldu. E, ve tartımız şahane oldu.
Kavurmalı tartımız.
Kavurmalı tart. Bunun üstüne ne koyuyorsun şimdi, onu koyalım.
Şimdi şunları hemen şöyle pudra şekeri. Bu ve tarçın.
Ve tarçın.
Bu kurabiyenin içine lokum da koyabilirsiniz. Onun için lokum aldım.
Lokumlu.
Lokumla da yapabilirsiniz. Evet.
Evet. Süpersin Ebru.